Cenab-ı Hakk'ın arşa istivasının mahiyetini anlatırken, izah ederken bir şeyi daha söyleyelim. İbn Teymiye'nin kitaplarını okuyanlar onun ele aldığı her meselede insanı bıktıracak derecede detaylara girdiğini görürler. Adeta okuyanı yorar yani. Bir mesele hakkında bir şey diyecektir. Ta onun cemaziyel evvelinden alır. Çok büyük hafızası, çok kapasitesi çok büyük. Ve adeta okuyanı yorar. Öyle bir hale getirir ki sizi, ya ne diyeceksen de hoca da kurtulalım dersiniz adeta. Bu istiva meselesini de pek çok yerde işlemiştir. Bunlardan birisinde şöyle diyor. Meseleyi alıp yukarıdan beri getiriyor ve diyor ki ve taifetun min ehli, min ehlil hadis terudduhu li ıstirabihi. Bu istiva meselesinde nakledilmiş bir rivayet var. Muzdarip olduğu için, çelişkili olduğu için ehli hadisten bir kesim bunu reddetmiştir diyor. Kema feale zâlike Ebu Bekir el-İsmaili ve İbnül Cevzi ve gayr ve İbnül Cevzi ve gayruhu. Ebubekir el-İsmaili, İbnül Cevzi ve başkaları böyle yapmıştır. Lakin ekteru ehli sünne, ehli sünnetin ekseriyeti kabiluhu, bunu kabul etmişlerdir. Ve fihi kâle inne arşehu ev kürsiyyehu vesi'as semavati vel ard. Bu rivayette böyle geliyor. Allah Teala'nın arşı ve kürsüsü bütün yerleri, gökleri ve yeri kuşatmıştır. Ve innehu yeclisu aleyhi. Allah arşın üzerine oturur. Fema yaftulu minhu kadre erba'ate esabi'. Allah Teala arşın üzerine oturur. Allah Teala'nın kütlesinden dört parmak bile arştan dışarıya taşmaz, fazla değildir. Ev fema yaftulu minhu illa kadre erba'ate esabi'. Yahut Allah Teala'dan arşa istiva etti, oturdu haşa. Allah Teala'nın kütlesinden arşın dışına ancak dört parmaklık bir yer, bir kısım sarktı. Arştan fazla geldi. Ve innehu leyeittu bihi etiter rahlil cedid bi rikabihi, bi rakibihi. Allah Teala arşın üzerine oturduğu zaman arş öyle bir inler ki, öyle bir gıcırtı gelir ki onun ağırlığından haşa, bu yeni bir semer üzerine ata binen kişi, hayvana binen kişi oturduğunda nasıl gıcırdarsa onun ağırlığından o şekilde arş gıcırdar, arştan böyle bir inleme sesi gelir diyor. Kim kabul etmiş bunu? Ehli sünnetin ekseriyeti. Şimdi soruyoruz. Sahabe-i kiramdan böyle bir şey nakledilmiş mi?
Allah Teala'ya haşa bir kütle atfedeceksiniz. Onun varlığına, zatına herhangi bir cismin sahip olduğu tarzda bir kütlesi var diyeceksiniz. Onun bir ağırlığı var diyeceksiniz. Sonra arşa istivayı arşın üstüne oturmak diye tefsir edeceksiniz, tevil edeceksiniz. Arkasından da arş mı fazla, o mu fazla haşa bunu tartışacaksınız. Selef-i Salihin başta sahabe olmak üzere öyle bir tartışmada bulunmaktan, bu cümleleri kurmaktan münezzeh. Devam ediyor tartışmaya. Lakin kethirun mimmen ravahu bi kavlihi ennehu ma yaftulu minhu illa erba'ate esabi' fece'alel arşe yaftulu minhu erba'ate esabi' ve'taqadel qadi ve ibn Zaguni ve nahvuhuma sıhhatu hâzel lafz feemmeruhu ve tekellemu ala ma'nahu بأن ذلك القدر لا يحصل عليه الاستواء وذكر عن ابن العائد ذكر عن ابن العائد أنه قال هو موضع جلوس Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu e, İbn-i Zaguni ve Kadı dediği kimseler Hanbeli mezhebine mensup. Birisi çok malum ve meşhur Kadı Ebu Yala'dır. İbn-i Zaguni de Hanbeli mezhebi içerisinde müşebbihi, mücessimi itikadı başını çeken insanlardan birisidir. Onlar mezhep olarak Hanbelidir. Fakat itikat olarak tecsim ve teşbih itikadını benimsemiş kimselerdir. Hanbeli mezhebi içerisinde bu yaygındır. Hanbelilerden bir grup, önemli bir grup, İmam Ahmet bin Hanbeli de bu görüşe dahil, bu görüşü savunan bir imam olarak göstermeye özellikle dikkat ederler, özellikle gayret sarf ederler. İbnül Cevzi'yi Def'u Şübehi Teşbih isimli eserini yazmaya iten sebep de budur. Diyor ki siz o mübarek imamı hiç hayatta söylemediği görüşleri ona atfediyorsunuz. Onun da böyle düşündüğünü söylüyorsunuz. Oysa Ahmet bin Hanbel bu görüşlerden beridir diyor. Hanbeli mezhebi içerisindeki bir damarın Hanbeli mezhebini hatta diyor ki o kadar kirlettiniz ki bunu cihanın denizleri bir araya gelse Hanbeli mezhebini buradan temizleyemez. Bu teşbih ve tecsim akidesinden temizleyemez diyor. Gerçekten de öyle. Bugün bile Hanbeli mezhebi adına hareket eden insanlar, kitleler İmam Ahmet bin Hanbel'in değil, bu zatların akidesini savunur durumdadır.